Herkese merhaba.
<laughs> Kadın aynen böyle
Önümüze geç.
Evet, yeni bir vlog'tan
söyledi.
Yine ben. Merhaba.
selam arkadaşlar.
Merhaba dedi.
Şaşırmıyorum artık böyle şeylere. Evet arkadaşlar, bugün çok çok büyük bir gün.
It's corona time.
Corona time.
Bugün çok büyük bir gün.
Büyük büyük bir gün.
Duygu.
Çünkü motor fuarına gidiyoruz.
Çünkü benim doğum günüm.
Ben gidiyorum.
Allah belanı vermiş.
<laughs>
<laughs>
Evet, Lidya'yı paket aldık Duygu için İzmir'den.
Bir paketim var da 20 geçe dışarı çıkar.
Hediyem. <laughs>
Ay.
Aa!
İzmir'den Special Edition Lidya Yargovan sipariş ettim.
Arkadaşlar sağ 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 sağ.
Sağ ol.
Sağ sağ sağ.
Duygu bayağı güzel hatırlıyormuşsun ha.
Kanka buradan bence bu kısa yol.
Duygu Bağcı'nın ha açık değilmiş, tamam. Evet şimdi ah, donuyorum donuyorum, çok soğuk. Şimdi tırnak butiğe gidiyoruz arkadaşlar. Duygu Hanım tırnaklarını yaptıracak.
Evet, bütün
Yes.
Evet.
çektiğiniz yol aslında Duygu'nun bir tırnağı için.
Duygu'nun sadece tırnağı için. İşte biz vasıflı arkadaşlarız.
Yes girl.
Vasıfsızlar.
<laughs> Vasıfsızlar düşünsün. Gayet vasıflı bir arkadaş olduğumu düşünüyorum bu arada. Vasıfsızlık hiçbir yanım yok yani.
Gayet sakin olduğum bir insan olarak kendimi görüyorum.
Bence ama özellikle Lidya o kadar sakin bir insandır ki böyle
Evet. Hiç öyle sakinleştirici falan almam yani.
sanki böyle atıyor hapları, böyle uyumuş dersin.
Oha amına.
Oha.
<laughs>
Bir tık dondum arkadaşlar, soğuk.
Ah, ben montumu giysem ya. <laughs>
Duygu giysene.
Bana dedi ki öğlen Joker'e geliyorsun Beşiktaş'a dedi. Bu ne be?
Aynen kanka.
Ben İzmirliyim. I don't know Joker Motor.
Tamam, I know. Ben biliyorum.
Aa, kumaşlar var ya. Elbise mi diktirsek sana? Çizsem.
Okay. <laughs>
Evet çok soğuk. Evet bugün
Bana biraz gözlük lazım.
evet akşam Civarda'ya gidiyoruz.
Götüm dondu.
Sonrası Allah kerim zaten. Duygu tırnaklarını bir göster bakayım.
Allah belanı.
Evet arkadaşlar tırnak butiğe geldik. <laughs> Ama yaptığımız şey.
Ben ağlayacağım. Tırnaklarım rezalet durumda şu an.
Benim de bayağı kötü ama şey. İyi şu an. Alnımın ortasındaki güzel şeye.
Acıktım ya.
Ben de bayağı acıktım. Evet bugün çok yoğun bir programımız var. Birazdan benim için alışverişe gideceğiz. Lidya beni baştan aşağı. <laughs> Lidya Hanım beni baştan aşağı giydirecek. Daha sonra eve gideceğiz. Hayır, motor fuarına gidebilirsek motor fuarına gideceğiz.
Çünkü bazı gerizekalı arkadaşlar.
<laughs> Motor fuarına gidebilirsek oraya gideceğiz. Sonra oradan eve gideceğiz. Hazırlanacağız. Sonra Civarda'ya gideceğiz. Civarda'dan sonrası Allah kerim. <laughs>
Gerçekten çok güzel bir şey söyledin.
Evet, Allah kerim gerçekten. Motor fuarına gidemezsek de yarın gideceğiz.
Bize düzgün bir tane tırnak şeyi söyler misiniz? <laughs>
Evet.
Kanalına biliyorsun değil mi?
Ha?
Çok çabuk servis almıyor mu?
Prim yapıyorsunuz.
Ben çok çabuk servis alıyorum.
Ben mi prim yapıyorum?
Evet.
Niye?
Ha, almıyor. Primci. Ben mesela ben vodka
Ne alaka?
Neyse hadi dur Ece, bu güzel mi?
denemedim. Geçen akşam gin tonic içtim bir tane.
Evet. Şu mu? Bu mu?
Bilmiyorum.
Koca bir gin tonic ya
Şu da güzelmiş ama
Hayır, ona
insanı bu kadar sersemler
eline çıkarttığında aynı.
benzer daha yeni yaptım yani.
Allah aşkına.
Bu.
Bir gün bize Ece'ye. Hatta bizim bir insanlar falan biraz hareketleri kayıyor falan.
Tamam hadi gözlerim bayağı güzel çıkıyor.
Biz gülmeye başladık.
Sana söyledim, sana vereceğim.
Evet, sen susacaksan biz vereceğiz. Sen model gibi düşün kendini.
Şu pantolonu
Model Ece.
Ya bir git.
beğendim.
Just bunu mu?
Pantolon beğenemezsin zaten.
Ne beğeneceğim?
Pantolon yasak.
Dar bir şey oldu.
Evet arkadaşlar, Duygu ve Lidya bugün beni giydiriyor.
Yana kendine bakarken Ece'ye bak.
Kendi bir daha düz çevir, şöyle yap.
Ece buldum işte.
Sen manyaksın.
Aa.
Zara'dan mı aldınız bu çantaları?
Evet. Çok güzel değil mi metalik rengi de?
Evet, güzelmiş.
Güzel değil mi?
Evet, ben siyahı vermiştim. Bayağı iyi. Duygu'yla Allah'tan tarzlarımız benziyor.
Evet. Çünkü beğeniyor ama alamıyor.
Arkadaşlar yok bir şey işte, ben böyle pantolonlar alayım bence. Nasıl? Dar pantolon ama dar. Gayet ciddiyim bu arada. Hani bana nasıl bir şey bulmayı düşünüyorsunuz?
Amin. Sana şık bir şey, insan kıza benzeyecek bir şey. Mesela bu etek.
Hemen bu.
Ben çok beğendim eteği yalnız.
Bir şey, bu eteği giysene. Ben bu eteği denemiştim, bana olmamıştı.
Bulalım hemen.
En azından sana.
Ece sen bedenin kaç?
Small.
Bu çok şık değil mi?
X small hepsi. Bence X small da olur. Büyük duruyor. Aa, bu güzel. Bu güzel. Bu güzel.
Ben onun aynısını <laughs> aldım.
Çok güzel attı. Damn girl.
Bir şey mi? Onu alsana bir. Bunu, bir dakika, bunu giyer misin?
Bilmiyorum. Denemem lazım.
Giyersin. Evet. Small aldım. Tam bunun altına siyah İspanyol paçası.
Of. Yalnız bunu giyersen benden daha güzel olursun. O yüzden giyemezsin. Yani.
Evet, etek de güzel olmaz. Ben
Arkadaşlar bu ikisiyle birlikte alışverişe çıkmak dünyanın en zor şeyi. Gerçekten çok zor. Hiçbir şey beğendiğim hiçbir şey beğenmiyorlar.
Aa, deri.
Bağıracağım şimdi burada.
It's small.
Duygu gel öbür tarafa bakalım.
Okay.
Hayır yani.
Lidya.
Kumaşı çok garip.
Lidya.
O ne?
Ama beni ilgilendirmez yani. Giyeceksin onu.
O da mı beğendi?
Evet.
Amına koyayım. Pardon arkadaşlar, çok pardon. O ne abi? Ben onu hayatta giymem Duygu, sakın alma. Sakın yani. Bana gösterdiği şeye bakın. Bu ne? Bu ne Allah aşkına, bu ne?
Sen git ne giy biliyor musun? Bol jean.
Evet, Diana en iyi yani tight ve hani gerçekten bol jean bayağı iyi.
Buna mermi yerim. Ben bunu çok beğendim.
Ya ben bunlara kopar büyük ihtimalle.
Beklerim yani, doğum günüm yani sonuçta almak isterseniz. Gerçi arkadaş bana Pandora aldı da neyse. Burası Lidya'nın yeri yalnız, beyaz siyah. Burası bizim yer. Heh, geldi.
Bak şu ha.
Şunları al bakayım.
Ne bunlar?
Giyeceğim.
Bu pantolonu da mı giyeceğim?
Evet.
O kadar şeylemedik ki seni giyeceksin, evet. Bitti.
Şu pantolon nasıl? Bu.
Ya
Şu mu?
Evet.
lütfen bir şey diyeceğim.
Bu nasıl?
Niye normal kot pantolon alıyorsun? Şöyle iş şeyleri gibi olan şeylere bayılır.
Ya bana ne? Ben demiyorum öyle.
Tamam, ben şu an senin sevip sevmediğin şeyler farkındaysan sormuyorum. O yüzden elinde tut şunları.
Kafayı yiyeceğim. Duygu 2 dakika kendine
Adam olacaksın.
Small olur mu sana? Ben de aynısından aldım. Güzel bence.
O kadar iyi hatırlıyorum ki bu arada nedensiz bir şekilde bunun nasıl seninle olduğunu.
olur herhalde.
Bende yok ki bu, şu an alıyorum.
Var kanka.
Olur herhalde. Small olur
Buna benzer çok
Benzeri var.
mu sence bana?
Bence olur.
olur bence.
Tamam, bunu da tut.
Gerçekten ölüyorum.
Çirkin şeyler var.
Evet, burası bayağı çirkin.
Gerçekten çok çirkin şeyler var. Şu ne mesela?
Ha, gerçekten o ne?
Annem görse böyle yapar. Ay Duygu çok şeker değil.
Yeliz Hanım kasaya lütfen. Annenin zevklerine hayran kaldım.
Ben de hayran kalıyorum. Üzülme.
Aşağıda erkek yok mu?
Aşağıda bir şey yok ki, burası kanka.
Aa, bir dakika, aşağıda da kadın olabilir bir kısım belki.
Evet vardı güzel.
Evet var, evet var, evet var.
Zaten açlık başıma vurdu ve siz beni...
Gençlik başımda duman. Aşkım. Zıkkım. Tamam.
Bayağı mutsuzum.
Gözüm kanadı.
Bayağı mutsuzum. Şu nasıl?
Mükemmel Ece, o yüzden denemem.
Aa, teşekkür ederim bunu layık görmediğin için.
Meğer'in telefonu ya.
Umarım vardır. Yapma. Var var. Aa var. Şu siyah elbiseyi nedense çok beğendim. Direkt karşıya baktığında gördüğün. Evet.
Aa, bunu mu beğendin? Ece şunu giy daha iyi en azından.
Ben bunun şeyini beğenmedim ya. Şeklini beğenmedim.
Beğendim ben bunu. Bir deneyebilir miyim ben bunu? Ben bunu denemek istiyorum. Small olur mu?
Şunu denersen gerçekten ağlarım
Ben beğenmedim onu.
Ya denemek istiyorum.
burada.
Tamam.
Ben ondan aldım, akşam onu giyeceğim.
Güzel, bayağı güzel.
O ne? Bunlar beni linçlemek için gelip benimle alışveriş yapıyorlar resmen. Bu nasıl? Bu nasıl? Kafayı yiyorum. Bu nasıl?
Evleniyor mu?
Ne? Ya of.
Ece, sana kot göstereceğim.
Ece şunu alsana.
Kübra Hanım 200 arayın lütfen.
Giymezsen ben giyerim bunu.
Ya. Bak bu istedim hem de böyle parlakımsı bir şey bu.
Bende var o.
Parlakımsı. Parlakımsı. Lütfen. Çok güzel.
Tamam.
Rengin nasıl?
Bunlar çok güzel değil mi?
Ece 35 tane var evde aynısından. Ben burada hiçbir şey beğenmedim.
Benim sınırımı çoktan zorladınız zaten yani.
Metin Bey 200 arayın lütfen.
Bence artık
Arkadaşlar gerçekten ağlayacağım şimdi. Gerçekten geliyor. Evet arkadaşlar, size bilgilendirme yapıyorum. Alışveriş bok gibi geçti.
Bence de güzel bir şey yok.
Cidden hiçbir güzel bir şey yoktu.
Ben bile bir tane bir şey
Deri bir etek aldım ama tam <laughs> kazanırken kredi kartımı evde unuttuğumu fark ettim ve şu an bütün nakitimi oraya verdim.
Sonra bütün Zara'daki herkes onun kredi kartını unuttuğunu ve bizim motor fuarla ilgili bütün her şeyimizi insanlar dinledi. Çünkü Ece bir de 10 kilo küfür etti. Ay kredi kartımı.
Gerçekten çok...
Ay kredi kartı.
Evet, bayağı ama refleks olarak.
Hadi ödeyip gidelim mi?
Evet.
Acelemiz var.
Şimdi motor fuarına gideceğiz. Biz hesabı alabilir miyiz?
Baştan sonu belli.
Heyecanlı mısın?
Evet ya.
<laughs>
Gerçekten heyecanlıyım. 43 dakika ne ya?
Daha hızlı gideceğiz.
Neyse.
Böyle aldım. Aldım. Olduğum yerden hiçbir şekilde mutlu değilim, bu bir. İkincisi aptal adam bana aşık olmuş, bir de bunu arkamdan söylüyor. Diyor ki bugün de aşık olduk. Lan ben olduğum yerden mutlu değilim, sen bana aşık ol.
Hay
Ve bu ilerlemiyor, bu şaka mı?
Hadi canım ya. Yerler kaymıyor yalnız.
Evet gerçekten şu an.
Anlayan insan. Bir arada bir şey var.
Biz bugün konuşamıyoruz.
Dalağım şişti.
Bugün konuşamıyoruz. İşlerimizin hiçbiri yerinde gitmiyor.
Bir gerizekalı.
Şu an bizim güzel erkek arkadaşlarımız yüzünden otobüslerde sürünüyoruz.
Arkadaşlarımız.
Normal erkek arkadaş
Evet, koca yolda nasıl birbirimize çarpabiliyoruz?
sarılırken nasıl düşebiliyorsak bunu da başarabiliyoruz yani. Her neyse.
Ya birazcık.
Sen niye oradan yürüyorsun Allah için?
Kimsenin bu sesin benden çıktığına inanmayacağı için herkes birbirine baktı az önceki. Öyle bir ülkeyiz ki sadece bir hafta geçti bunun üzerinden. Herkes birbirine. Ben de yoruldum ya. İnsanlar...
Lidia şunun içinden kartımı çıkarsana.
Ayrıca biz seninle buraya <laughs> gelmiştik galiba.
Hayır gelmedik. Biz seninle buraya hiç gelmedik.
Bu hangisi bu?
Ha hayır.
Nasıl seksi değil?
Kapa.
Ha?
Kapa.
Metrobüs.
Hani onu çıktık bunu bir zahmet çıkalım değil mi?
Bu arada bir şey fuar muar kalmadı abi.
Mecidiköy.
Saat 3 oldu.
Bir arasana bir neredelermiş.
Doğru söylüyorsun, bunlar çıkabilir yani.
Çıkarsa biz gireriz anasını satayım. <laughs> Ne yapalım, bize seviniyoruz işte biz de çocuğumu gezmeye getirdim.
Niye Kenan diyorsun? Şeyde. Babama atayım.
I made it up.
Topukluyla motor kullandım. Arkadaki arkadaşımla topuklusu vardı.
Çok iyi ben.
Ece. Gözükmüyor ki.
Ha, video çekiyorsun.
Bunun saçların bütün Kenan'ı kapıyor.
Büyümüyor.
Aa dur şey.
Ay, ilk önce normal çek, böyle normalmiş gibi her şey.
Ya selfie kamerası
Senin niye telefonunda kareler var?
Hi guys.
Bilmiyorum.
Aa evet.
Olsun. Arkadaşlar hazırlandık biz.
Hi guys.
Merhaba.
Öncelikle çoraplarımın olmasını
Ben de buradan dışarı öyle bir sakız çiğneyip geri döneceğim.
Abi topuklu ayakkabı giyeceğim. Akıllı bir kız olduğum için kilo çorabımın üstüne çorap giydim.
Hepiniz çok şıksınız.
Bravo.
Ben sakız çiğneyip eve döneceğim. Niye sakız çiğniyorum?
O ne amına?
Oha.
Aptal karı. Ben o kadar hızlı gidemem.
Teşekkürler hayatım. <laughs>
Beni ne çekmiyor? Ay çok tiki kız var.
Metro bize ait galiba.
O yüzden dans edebilirim.
Hadi TikTok çekelim. Böyle getiriyor musun? Fuck you.
Şöyle bir şeyler yapıyorlar bak. Şöyle. Ne o? Hayır. Salak mısın? Makarna yapalım bir de. <laughs> Şöyle. Şöyle bir şeyler yapalım.
Bende yok.
Uçuk ya benim
Ne karı toprağım.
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 Bağlandık, sövdükle bağlandık. Böyle ayrı gayrı olmaz, olmaz. Duysa alem duysa. Seni kalbinden vuranlar var ya. Sürüne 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 kapımı çalacak. Karşıma geçip tıs tıs gülenler gülenler var ya. Kapının önünde diz çöküp ağlayacak. Değer mi, eder mi? Deli mi, mahveder mi? Yalan, yalan.
Aşkım aya benzer yüreğim. Edo olarak takipteyim. Aşkı kaderi yenersem eğer. Seviyorum aşkım. Ya, gözü kara.
Nerede, kimle gidiyorsunuz?
Biz şu an Ortaköy'e gidiyoruz.
Bu arada ben vlog çekiyorum.
Nerede, şeyle mi buluşacaksınız?
Vlog.
Kimle buluşacaksınız?
Vlog çekiyorum.
Kimle buluşacaksınız?
Bilmiyorum.
Tek başınıza mı kalacaksınız?
Hayır.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır böyle bir giriş yapmıyorum. Videonun başında da giriş yapıyorum ama şimdi niye böyle bir giriş yaptım diye sorarsanız, çünkü videonun devamını çekmeyi unutmuşuz. Yani unutmak değil ama bir sonraki gün çok koşuşturmacalı bir gün geçirdik ve video çekmek gerçekten aklıma hiç gelmedi yani. Zaten geç döndük eve, sabah çok erken kalktık. Çekmeköy'e gittik Teoman için motor bakmaya ama motor tam bir vasat çıktı. O yüzden motoru alamadılar. Sonra hep birlikte yemek yemeye gittik. Yemek yedik. Akşam Fenerbahçe Galatasaray derbisi vardı. Hep birlikte İstanbul tayfa ve İzmir tayfa izleyecektik ama izleyemedik maalesef. Çünkü biz yetişemedik maça. Sonra zaten beni eve bıraktılar. Oradan da İzmir'e geri döndüler. Yani bütün bir hafta sonumuz böyle geçti. Koşuşturmacalı ve yorucu bir hafta sonuydu ama gerçekten çok güzeldi ve o kadar özledim ki yani <clears throat> hani birçok yerde isyan ediyoruz videonun. Hani gerçekten videonun birçok yerinde isyan ediyoruz. Metrobüslere, şunlara, bunlara falan ama hani gerçekten isyan etmeyi bile çok özlediğimi fark ettim yani. Bu kadar. <laughs> Biraz boş yaptım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.